Qarabağ, Azerbaycan Ligi'nde şampiyonluk üstüne şampiyonluk yaşamasına rağmen bu başarılarını Avrupa'da pek gösteremiyor ve takım bu sezon Avrupa Ligi'ni sonuncu olarak bitirdi. Taraftarlar artık Avrupa'da da başarı görmek istiyor. Bugün 10 sezonluğuna Qarabağ'ın başına geçerek ligde ve Avrupa'da kupalar kazanmaya çalışacağız. Bu arada oyunda Azerbaycan Ligi olmadığı için Süper Lig'de mücadele edeceğiz. Videoya kadro değerlendirmesi yaparak başlayalım. Öncelikle Qarabağ kadrosuna şöyle bir baktığımızda Süper Lig'de şampiyonluğa oynayabilmek için gerçekten çok zayıf bir kadroya sahipler. Şu anki mevcut kadromuzla ilk 10'a bile girebileceğimizi pek düşünmüyorum. O yüzden bu sezonki hedefim şu anda elimizde bulunan para eden tüm oyuncuları satarak takımımız için bir iskelet oluşturmak olacak. Yani kısacası öncelikle iyi teklif gelen tüm oyuncuları elden çıkaracağım. Şöyle sattığımız oyunculara bir baktığımızda ise kulübü iyi bir şekilde temizledik diyebiliriz. Yani bu sezon tam 6 oyuncuyu elimizden çıkardık. Bu satışlardan gelen parayla da gayet iyi bir transfer bütçesi oluşturduk. Giden oyunculardan sonra şu anda 23 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Can Uzun'u Frankfurt'tan 9 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Ajax'tan Ahmetcan Kaplan'ı 4 milyon euroya alıyoruz. Son olarak da AZ'den Troy Parrott'ı 7 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i orta sıralarda bitirmemizi isterken Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finale kalmamızı istiyor. Uzun vadeli hedef olarak da 4 sezon içinde bir tane Süper Lig şampiyonluğu kazanmamız isteniyor. Normal şartlarda bildiğiniz gibi Qarabağ Avrupa Kupalarında aslında var ama başta da belirttiğim gibi Azerbaycan Ligi olmadığı için biz takımımızı Süper Lig'e taşıdık. O yüzden bu sezon Avrupa Ligi hakkımızdan yararlanamayacağız. Gelen ve giden oyunculardan sonra ilk sezon kadromuz böyle oldu. Bu sezon kadromuza gerçekten iyi 3 tane oyuncu kattık ve bu oyuncular genel kadro kalitemize göre hem daha kaliteliler hem de genç ve potansiyelliler. Yani öyle oyuncular aldık ki istesek bu oyuncuları 10 sezonluk rebuild'imiz boyunca oynatabiliriz. Performanslarından memnun kalmazsak da aldığımız paranı kat ve kat üstüne satarak kar edebiliriz. Yani gerçekten iyi transferler yaptık. Onun dışında da yedeklerde Akunzade'yi buldum. Hem genç ve potansiyelli hem de Azerbaycan Türk'ü. Yani kötü bir performans vermediği sürece de Akunzade ile devam etmeyi düşünüyorum. Yani kısacası ilk sezonumuzdan ilk 11'imizin 4 yerini de düzeltmiş olduk. Ve bu transfer dönemi özelinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'deki ilk sezonunda ne yapacak? Süper Lig'deki ilk sezonumuzda 58 puanla 5. oluyoruz. Şampiyonsa 83 puanla Beşiktaş olmuş. Türkiye Kupası'nda ise son 16 turunda Beşiktaş'a elenmişiz. Kupayı ise Galatasaray kazanmış. Bu arada Galatasaray ve Fenerbahçe Süper Lig'de ilk 5 içinde, yani Avrupa Kupalarına katılacaklar. O yüzden galiba yanlış bilmiyorsam gelecek sezon Konferans Ligi'nde mücadele edeceğiz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise forvetimiz Troy Parrott 17 gol atarken 4 tane de asist yapmış. Sol kanatımız Aday ise tam 20 gole doğrudan etki etmiş. 10 numaramız Can Uzun'sa 10 gol atarken 5 tane de asist yapmış. Sağ kanatımız Neriman Akunzade ise 9 gollük bir katkı sağlayabilmiş. Böylelikle Rebuild'imizde ilk sezonumuzun sonuna geliyoruz. Yani bana göre gerçekten iyi bir sezon geçirdik. Yani takımımızın Süper Lig'de ilk 10 içine zor gireceğini düşünüyordum. Ama takımımız beni gerçekten şaşırtarak ligi 5. olarak bitirdi. Ve büyük ihtimalle de gelecek sezon Konferans Ligi'ne katılma hakkı kazandı. Yani az önce de dediğim gibi gerçekten iyi bir sezon geçirdik. Bu sezon özelinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı.
O yüzden şimdi hızlıca ikinci sezonumuza geçelim. Şöyle bir kadromuza baktığımızda ileri dörtlümüzden gerçekten çok memnunum. Yani geçtiğimiz sezon gerçekten iyi bir katkı verdiler. Onun dışında takımımızda gerçekten büyük bir orta saha sorunu var bence. Yani Can Uzun dışında başka iyi orta saha oyuncumuz yok. O yüzden bu sezon kesinlikle bir tane orta saha almamız lazım. Son olarak da paramız artarsa takıma kesinlikle bir tane stoper almamız lazım. Onun dışında da bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezon bir sürü oyuncu satmıştık. Ondan dolayı da kadromuzda pek oyuncumuz kalmadı. O yüzden bu sezon oyuncu satarak transfer bütçemizi pek fazla bir şekilde arttıramayacağız. Bu sezon kadromuza düşünmediğim iki oyuncu da sattım ve onlardan da gayet iyi gelir elde ettik diyebiliriz. Giden oyunculardan sonra şu anda 9 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Stoper Sergio Barrea'yı serbestlerden kadromuza katıyoruz. Son olarak da Beşiktaş'tan Demir Ege Tıknaz'ı 4 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i ilk 5 içinde bitirmemizi isterken Türkiye Kupası'nda ise son 16'ya kalmamızı istiyor. Konferans Ligi'nde ise gruplara kalmamız isteniyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra ikinci sezon kadromuz böyle oldu. Bildiğiniz gibi bu sezon kadromuza iki tane yeni oyuncu kattık. Bunlardan ilki Demir Ege Tıknaz. Yani Demir Ege şu anda 20 yaşında ve 71 reytinge sahip ve bence potansiyeli gerçekten çok yüksek. Yani orta sahaya gerçekten iyi bir transfer yaptığımızı düşünüyorum. Son olarak da serbestler arasından 2 metre boyundaki stoper Barrea'yı aldık. Barrea da genç ve potansiyelli bir oyuncu. Yani genç ve dinamik kadromuzu daha da güçlendirdik diyebiliriz. Yani şöyle kadromuza bir baktığımızda daha ikinci sezondan bizi 10 sene boyunca götürecek 6 tane oyuncuya sahip olmuş olduk. Yani gerçekten şu ana kadar iyi takviyeler yaptık kadroya. Onun dışında da bildiğiniz gibi konferans ligi elemeleri var. Bakalım takımımız konferans liginde iyi yerlere gelebilecek mi? Ve bu transfer dönemi üzerinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlı ikinci sezonumuzun sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Konferans Ligi'nde ne yapmış? Süper Lig'de 66 puanla 4. oluyoruz. Şampiyonsa 80 puanla Fenerbahçe olmuş. Türkiye Kupası'nda ise daha ilk turdan Başakşehir'e elenmişiz. Kupayı ise Antalyaspor kazanmış. Konferans Ligi'nde ise elemelerden geçerek gruplara kalmışız. Gruplarda ise 9 puanla 14. olarak playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Aberdeen'i toplamda 4-2'lik skorla eleyerek son 16 turuna yükselmişiz. Son 16 turunda ise maalesef Tottenham'a 5-2'lik skorla yenilerek kupadan elenmişiz. Konferans Ligi'ni ise bizi eleyen Tottenham kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise takımımızın en golcü ismi 21 golle Troy Parrott olmuş. Bu arada sol bekimiz Toral Bayramov da gerçekten çok muhteşem bir sezon geçirmiş. 19 gol atmış. Yani bir sol bekten böyle bir performans beklemezdim. 10 numaramız Can Uzunsa gerçekten çok iyi bir sezon geçirmiş. Tam 34 gole doğrudan etki etmiş. Sağ kanatlarımızdan olan Kaşçuk ise 12 gol atarken 3 tane de asist yapmış. Bir diğer kanatımız olan Nariman Akunzade ise 9 gole doğrudan etki etmiş. Ve bu sezon kadromuza kattığımız Demir Ege Tıknaz da 5 gol atarken 5 tane de asist yapmış. Böylelikle Rebuild'imizde ikinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani şöyle bir baktığımızda bu sezon da gerçekten iyi geçti. Süper Lig'i bu sezon 4. bitirdik. Onun yanı sıra da Konferans Ligi'nde son 16 turuna kadar yükselebildik. Türkiye Kupası dışında gerçekten iyi bir sezon oldu bizim için. Ve takımımız da yavaş yavaş oturmaya ve ritmini bulmaya başladı. Yani Süper Lig şampiyonu bizim için artık yakında görünüyor. Şimdi hızlıca 3. sezonumuza geçelim. Şu anda kadromuzdan çok memnunum. Yani gerçekten çok iyi performans veriyorlar. O yüzden bu sezon kimseyi satma gibi bir düşüncem yok. Ama bize kesinlikle iyi bir tane kaleci lazım. O yüzden bu sezon yönetimin bize verdiği tüm bütçeyle birlikte tecrübeli bir tane kaleci alacağım. Bu sezon başka bir transfer yapmayı da düşünmüyorum. Şu anda transferler için yaklaşık 6 milyon euroluk bir bütçemiz var. West Ham United'dan Areola'yı 3,5 milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i ilk iki içerisinde bitirmemizi isterken Türkiye Kupası'nda ise son 16'ya kalmamızı istiyor. Konferans Ligi'nde ise gene gruplara kalmamız isteniyor. Areola'nın da takıma katılmasıyla birlikte oluşan ilk 11'imiz böyle oldu. Yani Areola birazcık yaşlı, farkındayım ama bence kalecide yaşın pek bir önemi yok. O yüzden bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Onun dışında da ilk 11'imize şöyle bir baktığımızda bana göre sağ bekimiz ve orta sahamız birazcık güçsüz kaldı. Onları da artık ilerleyen sezonlarımızda tamamlayacağız. Ve bu transfer döneminde de yapabileceğimiz daha başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Konferans Ligi'nde ve Süper Lig'de ne yapmış? Süper Lig'de 77 puanla 4. oluyoruz. Şampiyonsa 80 puanla Fenerbahçe olmuş. Yani şampiyonluğu bu sezon 3 puanla kaçırmışız. Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finalde penaltılar sonucunda Samsunspor'a elenmişiz. Kupayı ise Beşiktaş kazanmış. Konferans Ligi'nde ise grupları 14 puanla 3. olarak bitirerek direkt son 16 turuna yükselmişiz. Son 16 turunda ise Atalanta'yı toplamda 6-2'lik skorla yenerek çeyrek finale yükseliyoruz. Çeyrek finalde ise Midtjylland'ı toplamda 5-2'lik skorla yenerek yarı finale yükselmişiz. Yarı finalde ise AGF'yi toplamda 3-1'lik skorla yenerek 3. sezonumuzda Konferans Ligi'nde finale yükseliyoruz. Konferans Ligi finalinde ise maalesef Liverpool'a 2-1'lik skorla yeniliyoruz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise sağ kanatımız Neriman Akunzade 31 gole doğrudan etki ederek kariyer sezonunu geçirmiş. 10 numaramız Can Uzunsa tam 40 gole doğrudan etki etmiş. Orta sahamız İsayev ise 8 gol atarken 5 tane de asist yapmış. Sol bekimiz Toral Bayramov ise gol ve asistlerine bu sezonda devam etmiş. 7 gol atarken 9 tane de asist yapmış. Böylelikle 3. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon Rebuild'imizdeki en iyi sezonumuzu geçirdik. Yani Süper Lig'de 4. olsak bile 3 puan alsaydık şampiyon bile olabilirdik. Yani gerçekten şanssızlık oldu o bizim için. Onun dışında da Konferans Ligi'nde finale kaldık. Finalde ise maalesef Liverpool'a yenildik. Yani Konferans Ligi'nde ucundan kaçırdık. Onun dışında da Türkiye Kupası'nda pek iyi bir performans sergileyemedik. Erkenden elendik orada. Yani o kadar iyi performanslar sergilememize rağmen daha hala bir kupa kazanamadık. Gelecek sezon bu şanssızlığı bozarak artık kupa kazanmaya başlamamız lazım. Ve bu sezon üzerinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden hızlıca 4. sezonumuza geçelim. Geçtiğimiz sezonda dediğim gibi takımımıza kesinlikle bir orta saha ve sağ bek lazım. O yüzden bu sezonki önceliğim takıma bir tane orta saha ve bir tane sağ bek katmak olacak. Ve gördüğünüz gibi kadromuzda da pek fazla oyuncu yok. Herhangi bir şekilde satış yapamıyoruz. O yüzden bir tık ince eleyip sıkı dokunmamız lazım. Yani iyi oyuncu bulursam da serbestlerden bir oyuncu kadroya katabilirim. Bu sezon şu anda transferler için yaklaşık 8,5 milyon euroluk bir bütçemiz var. Sağ bek Pedro Castro'yu serbestlerden kadromuza katıyoruz. Son olarak da Torino'dan Emirhan İlkan'ı 4,5 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda ise son 16'ya kalmamızı istiyor. Avrupa Ligi'nde ise gruplara kalmamız isteniyor. Bildiğiniz gibi bizim bitmek bilmeyen bir tane yedek oyuncu sorunumuz var. O yüzden onu çözmek için de çözüm buldum. Yetenek avcımızı Azerbaycan'a yollayarak Azerbaycan Türkiye oyuncular bulacağız. Öncelikle 3'e seçelim. Gördüğünüz gibi de yedeğe ihtiyacımız olan mevkileri seçtim. Şimdi yetenek avcısını görevlendirerek de bu mevkide oyuncuları izlemeye başlayacağız. Böyle gelecek sezona kadar gönderdiği raporları takip ederek bir tane havuz oluşturacağım. Gelecek sezonda beraber oyuncular arasında seçim yaparız. Kadromuza katılan iki yeni oyuncudan sonra 4. sezonun ilk 11'imiz bu şekilde oldu. Yani gerçekten iyi iki tane oyuncu kadromuza kattık. Bu oyuncular bu sezon Süper Lig'i kazanma yolunda bize gerçekten çok yardımcı olacaklar.
Yani bu sezon kadro kalitemizi en üst düzeyine ulaştırdık diyebiliriz. Ama dediğim gibi gerçekten büyük bir yedek sıkıntımız var. Ama ilk 11'imizde buna oranla gerçekten çok iyi seviyede. Az önce de gösterdiğim gibi altyapıdan çıkaracağımız oyuncularla birlikte de bu yedek sorununu çözeceğimizi düşünüyorum. Ve bu transfer dönemi özelinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde ne yapmış? Süper Lig'de 89 puanla şampiyon oluyoruz. Böylelikle 4. sezonumuzun sonunda artık ilk kupamızı kazanmış olduk. Türkiye Kupası'nda ise daha ilk turdan Trabzonspor'a elenmişiz. Kupayı ise Beşiktaş kazanmış. Avrupa Ligi'nde ise grupları 14 puanla 9. olarak tamamlayarak playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Young Boys'u toplamda 6-2'lik skorla yenerek son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda ise maalesef Real Betis'e toplamda 3-2'lik skorla yenilerek eleniyoruz. Kupayı ise Bayer Leverkusen kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise Neriman Akunzade 35 gole doğrudan etki ederek takımımızın en skorer oyuncusu olmuş. Forvetimiz Troy Perez de tam 30 gol atmış. 10 numaramız Can Uzunsa 12 gol atarken 10 tane de asist yapmış. Sol kanatımız Emanuel Aday ise tam 30 gole doğrudan etki etmiş. Sol bekimiz Toral Bayramov ise gerçekten gene muhteşem bir sezon geçirmiş. 11 gol atarken 7 tane de asist yapmış. Böylelikle 4. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. 4. sezonumuzda yani bu sezonda artık ilk kupamızı kazanabildik. Yani artık açılışı yaptık diyebiliriz. Açılışı yaptıktan sonra da ardının geleceğini düşünüyorum. Yani bu bizim son kupamız değil. Şimdi hızlıca 5. sezonumuza geçelim. Kadromuza şöyle bir baktığımızda Süper Lig için gerçekten güçlü bir ilk 11'e sahibiz. Ama aynı şeyi Şampiyonlar Ligi için söyleyemem. Ama bildiğiniz gibi de bütçe sıkıntımız devam ediyor. Ondan dolayı da kadromuza pek takviye yapamıyoruz. O yüzden bu sezon herhangi bir transfer yapmayı düşünmüyorum. Yani şu anda hedefim elimizdeki transfer bütçesini gelecek sezona saklayarak iki sezonun bütçesiyle birlikte kadromuza takviye yapmak olacak. O yüzden dediğim gibi kadromuz olduğu yerden devam edecek. Bu sezon herhangi bir satış ya da alış yapmayacağız. Ama size yedek sorunumuzdan bahsetmiştim geçen sezon. O yüzden altyapıya yönelmiştik. Birkaç tane de iyi oyuncuyu gözlemledim. Altyapımıza aldım. Şimdi hızlıca gidip altyapı oyuncularımıza bakalım. Dediğim gibi altyapımızda 4 tane iyi oyuncu aldım. Hepsinin şu an genel reytingleri o kadar iyi olmasa bile potansiyelleri gerçekten yüksek. Yani bu sezon olmasa bile ileriki sezonlarda bize katkı vereceklerini düşünüyorum. Şu anda bu oyunculardan sadece 2 tanesini ilk 11'imize gönderebiliyorum. Yani bildiğiniz gibi altyapıdan 16 yaşından küçük oyuncular ilk 11'e gönderilmiyor. O yüzden şimdilik Babayev ve Mamadov'u kadromuza yolluyorum. Geriye kalan iki oyuncumuz olan Azer ve Anar da yaşlarını doldurduklarında kadroya yollayacağım. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'i kazanmamızı isterken Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finale kalmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise gruplara kalmamız isteniyor. Ama biz geçen sezon lig şampiyonu olduğumuz için zaten gruplardayız. Yani kısacası bu sezon bize herhangi bir hedef belirlememişler. Ve dediğim gibi de Mamadov ve Babayev'i kadromuza yollayarak yedeklerimizi ekledim. Bu arada kadromuzda çok fazla sağ bekimiz var. Ve Mamadov'un ikinci mevkilerinden biri sol bek. O yüzden onu sol beke çevireceğim. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha başka bir şey yapmayacağız. Yani sadece iki tane altyapı oyuncusu çıkardık. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk sezonda ne yapmış?
Süper Lig'de 84 puanla namağlup bir şekilde şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise son 16 turunda Trabzonspor'a elenmişiz. Kupayı ise Beşiktaş kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 16 puanla 5. olarak tamamlayarak direkt son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda ise Valencia'ya toplamda 5-2'lik skorla yenilerek elenmişiz. Kupayı ise Real Madrid kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Troy Parrott 29 gollük bir katkı sağlamış. 10 numaramız Can Uzunsa tam 33 gole doğrudan etki etmiş. Sağ kanatımız Neriman Akunzade ise 18 gol atarken 13'te asist yapmış. Bir diğer kanatımız olan Emanuel Aday ise 8 gol atarken 14 tane de asist yapmış. Böylelikle Rebuild'imizde 5. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani gene Türkiye Kupası dışında güzel bir sezon geçirdik. Bu sezon Süper Lig'deki ikinci şampiyonluğumuzu namağlup bir şekilde kazanırken Şampiyonlar Ligi'nde de son 16 turuna kadar yükselebildik. Yani bana göre bu sezon gerçekten iyi bir performans sergiledik. Bu sezon üzerinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden hızlıca 6. sezonumuza geçelim. Bu sezon kadromuza baktığımızda gözüme çarpan ilk şey kalecimiz Areola'nın artık reyting düşmeye başlaması oldu. Yani sezon içinde daha da düşecektir. O yüzden bizim bu sezon kesinlikle bir tane kaleci almamız lazım. Kaleci transferinden sonra da paramız artarsa yedeklerimize takviye yaparız. Şu anda bu sezon sattığımız 3 oyuncuyu da ekranda görüyorsunuz. Yani işimize yaramayan yaşlı oyunculardan kurtulduk bu sezon. Hem transfer bütçesi açısından hem de kadronun rahatlığı açısından iyi oldu bizim için. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık 26 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu Montpellier'den 6,5 milyon euroya alıyoruz. Andrew'u Como'dan Areola artı 12 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Son olarak da Charles David'i Charlotte'den 2,5 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise gene herhangi bir hedef belirlememişler. Yani zaten gruplardayız. Bu arada öbür iki altyapı oyuncumuz da artık 16 yaşına ulaştı ve şu anda reytingleri gerçekten iyi seviyede. Onları da artık A takıma yolluyorum. Kadromuza kattığımız 3 yeni oyuncudan sonra 6. sezon kadromuz böyle oldu. Öncelikle kalecimiz olan Areola'yı daha genç ve daha yüksek reytingli olan kaleci Andrew'la değiştik. Onun dışında da artan paramıza 2 tane yedek oyuncu kattık kadromuza. Kadromuza parayla kattığımız 2 tane yedek oyuncu dışında altyapıdan da 2 tane oyuncu çıkardık. Yani bu sezon kadromuza 4 tane yedek oyuncu kazandırmış olduk. Yani ilk 11'imiz dışında bu sezon yedeklerimizi de geliştirdik. Bunun bize etkisi olacağını düşünüyorum. Yani şu anki kadro kalitemizden gerçekten çok memnunum. Şöyle baktığımızda ilk 11'imizde 80 reytingin altında sadece 3 oyuncu var. Onlardan ikisi de zaten 79 reyting. Yakında 80 olurlar. Ve bu transfer dönemi üzerinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde ne gibi bir performans göstermiş. Süper Lig'de 76 puanla ikinci oluyoruz. Şampiyons'ta 80 puanla Fenerbahçe olmuş. Yani böylelikle Fenerbahçe 2 sezonluk şampiyonluk serimize son vermiş oldu. Türkiye Kupası'nda ise çeyrek finalde Antalyaspor'a elenmişiz. Kupayı ise Beşiktaş kazanmış. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 15 puanla 8. olarak bitirerek direkt son 16 turuna yükselmişiz. Son 16 turunda ise maalesef Tottenham'a toplamda 4-3'lük skorla yenilerek elenmişiz. Kupayı ise Newcastle United kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Troy Parrott 40 gollük bir katkı sağlamış. 10 numaramız Can Uzunsa tam 32 golle doğrudan etki etmiş. Sağ kanatımız Neriman Akunzade ise 14 gol atarken 17 tane de asist yapmış. Sol kanatımız Emanuel Aday ise gerçekten çok kötü bir sezon geçirmiş. Sadece 3 gol atabilmiş. Yani az çok bu sezon neden bu kadar başarısız olduğumuz belli oldu. Adayı hiçbir maçta hiçbir katkı vermemiş.
Böylelikle 6. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Yani gerçekten benim için hayal kırıklığı bir sezon oldu bu. Hiçbir kulvarda adam akıllı başarı yakalayamamışız. Bunda da bence en önemli aktör Aday olmuş. Yani sol kanatımız olmasına rağmen çok kötü bir performans sergilemiş. O yüzden gelecek sezon kesinlikle bir tane sol kanat almamız lazım. Şimdi hızlıca 7. sezonumuza geçelim. Bu sezon Rebuild'imizin başından beri bizle beraber olan Adayı ile vedalaşarak yerine yeni bir tane sol kanat alacağız. Yani geçen sezon gösterdiği performans gerçekten çok kötüydü. Bunu göz ardı edemeyiz. Onun dışında da ilk 11'de herhangi başka bir yere dokunmayı düşünmüyorum. Geri kalan her oyuncudan memnunum. O yüzden artan paramıza da birkaç tane yedek oyuncu kadroya katacağım. Emmanuel Adayı'yı 32 milyon euroya Luton Town'a satıyoruz. Adayı'nın satışından sonra şu anda elimizde 44 milyon euroluk bir transfer bütçesi oluştu. Oscar Flores'i serbestlerden kadromuza katıyoruz. Hudson Odoi'yi Rennes'ten 26 milyon euroya kadromuza katıyoruz. Son olarak da Eyüpspor'dan Hamza Akman'ı 2,5 milyon euroya transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nda kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise çeyrek finale kalmamız isteniyor. Gelen ve giden oyunculardan sonra 7. sezon kadromuz böyle oldu. Sezon Adayı'nın yerine Hudson Odoi'yi kadroya kattık ve Hudson Odoi'den beklentilerim gerçekten çok yüksek seviyede. Umarım Hudson Odoi beklentilerimizi karşılayarak iyi bir performans verir ve hem Süper Lig hem de Şampiyonlar Ligi'nde iyi başarılar yakalayabiliriz. Onun dışında da biri serbestlerden olmak üzere yedeklerimize iki tane daha oyuncu kattık ve böylelikle yedeklerimizi de hatırı sayılır bir şekilde geliştirmiş olduk. Ve artık bu transfer dönemi özelinde yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlıca sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak? Süper Lig'de 76 puanla ikinci oluyoruz. Şampiyonsa tekrardan 78 puanla Fenerbahçe olmuş. Yani şampiyonluğu tekrardan ucundan kaçırmışız. Türkiye Kupası'nda ise finalde Trabzonspor'a 2-1'lik skorla yenilmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 17 puanla 5. olarak tamamlayarak direkt son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda ise Rangers'ı toplamda 3-0'lık skorla yenerek çeyrek finale yükseliyoruz. Çeyrek finalde ise penaltılar sonucunda Manchester City'ye elenerek Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Kupayı ise Leipzig kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda forvetimiz Troy Parrott 34 gollük bir katkı sağlamış. Forvetimiz Can Uzunsa tam 33 gole doğrudan etki etmiş. Sağ kanatımız Neriman Okunzade ise 16 gol atarken 12 tane de asist yapmış. Bu sezon kadromuza kattığımız sol kanat Hudson Odoi ise tam 20 gole doğrudan etki etmiş. Böylelikle 7. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon hem Süper Lig hem de Türkiye Kupası'nın ucundan kaçırdık. Onun dışında da Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final yaptık. Ama orada da Manchester City'ye karşı penaltılar sonucunda elendik. Ama onun dışında da yani oyuncularımdan memnunum. Yani birazcık şansımız olsaydı hem Süper Lig alırdık hem Türkiye Kupası'nı. Onun yanı sıra da Şampiyonlar Ligi'nde yarı final yapardık. Yani sürekli tekrarladığım gibi gerçekten çok şanssız bir sezon geçirmişiz. Şimdi hızlıca 8. sezonumuza geçelim. Bu sezon hiçbir şekilde ilk 11'imize dokunmayacağım. Sadece yönetimin bize verdiği parayla birlikte birkaç tane yedek oyuncu alarak sezona başlayacağız. Yönetim bu sezon bize transferler için 27 milyon euroluk bir bütçe vermiş. Gökdeniz Bayraktar'ı Bodrumspor'dan 7,5 milyon euroya alıyoruz. Silkeborg'dan Ketalaylan'ı 4 milyon euroya transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise yarı finale kalmamız isteniyor. Gelen oyunculardan sonra 8. sezon kadromuz böyle oldu. Gördüğünüz gibi ilk 11'imize herhangi bir şekilde dokunmadım. Onun dışında da birisi stoper, birisi de sağ kanat olmak üzere iki tane yedek oyuncu aldım. Bu durumunda kadro kalitemizi arttıracağına dair inancım tam. Ve bu transfer dönemi özelinde daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi hızlı sezon sonuna geçelim. Bakalım takımımız hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacak?
Süper Lig'de 2 sezonluk aranın ardından 89 puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise finalde Galatasaray'ı 4-2'lik skorla yenerek şampiyon oluyoruz. Ve böylelikle ilk Türkiye Kupamızı da kazanmış olduk. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 13 puanla 11. olarak tamamlayarak playoff'lara kalıyoruz. Playoff'larda ise Bologna'yı toplamda 3-2'lik skorla yenerek son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda ise Real Madrid'i toplamda 3-0'lık skorla yenerek çeyrek finale yükseliyoruz. Çeyrek finalde ise bir başka dev takım olan Manchester City ile eşleşmişiz ve Manchester City'yi toplamda 6-3'lük skorla yenerek Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde ise Arsenal'ı toplamda 3-1'lik skorla yenerek Rebuild'imizin 8. sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkıyoruz. Finalde ise Sevilla'yı 1-0'lık skorla yenerek 8. sezonumuzda Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon oluyoruz. Yani geçen sezon geçirdiğimiz şanssız sezonun ardından bu sezon ilaç gibi geldi. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise forvetimiz Troy Parrott gene gerçekten çok güzel bir sezon geçirmiş. Tam 38 gol atmış. Sağ kanatımız Neriman Akunzade ise 29 gol atarken 14 tane de asist yapmış. 10 numaramız Can Uzunsa toplamda 39 gole doğrudan katkı vermiş. Sol kanatımız Hudson Odoi ise 17 gol atarken 7 tane de asist yapmış. Bu arada orta sahamız Demir Ege Tıknaz da gerçekten iyi bir sezon geçirmiş. 7 gol atarken 9 tane de asist yapmış. Bu arada sol bekimiz Toral Bayramov'a da değinmeden geçemeyeceğim. Yani bu sezon 3 gol atarken 15 tane de asist yapmış. Yani Toral Bayramov bu sezonki başarılarımızın mimarlarından biri olmuş. Ve böylelikle 8. sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bu sezon kazanabileceğimiz 3 kupanın 3'ünü de kazanarak Rebuild'imizdeki en iyi sezonumuzu geçirdik. Yani bunun üstü sezon nasıl olur bilmiyorum. Belki gelecek sezon Süper Kupayı da kazanarak 4'te 4 yaparsak olur. Ama 4'te 4 yapmak da gerçekten çok zor. Ama takımımız gerçekten çok iyi durumda şu an. Yani şu anda dünyanın en iyi takımıyız. Ve böylelikle 8. sezonumuzun da sonuna geldik. Şimdi hızlıca 9. sezonumuza geçelim. Yani şöyle takımımıza baktığımızda herhangi bir şekilde takviye ihtiyacımız yok. İlk 11'imiz gerçekten çok üst düzey seviyede. Ve bildiğiniz gibi de geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Ama yedeklere baktığımızda bek yedeklerimizde bir eksiğimiz var. O yüzden bu sezon sadece bek yedeği transfer edeceğiz. Başka herhangi bir transfer yapmayı da düşünmüyorum. Yönetim bu sezon bize 41 milyon euroluk bir transfer bütçesi vermiş. Philip Bailey'i Montpellier'den 7,5 milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Bu sezon kadromuza yaptığımız tek takviye ile birlikte yolumuza devam edeceğiz. Yani iyi olan kadromuzu daha da iyileştirmiş olduk. Ve bu transfer dönemi özelinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. Ama ben hemen sezon sonuna geçmek istemiyorum. Bildiğiniz gibi geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmuştuk. Ve oyuncularımızdan biri Ballon d'Or'a aday gösterilmiş ya da kazanmış olabilir. O yüzden şimdi gidip bu sezonun Ballon d'Or kazanına bakalım. Ve Ballon d'Or kazanına baktığımızda ise bu sezon Ballon d'Or'u yıldız forvetimiz Troy Parrott kazanıyor. Ballon d'Or kazanana da baktığımıza göre artık sezon sonuna geçebiliriz. Süper Lig'de 92 puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise finalde Fenerbahçe'yi 2-1'lik skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 13 puanla 17. olarak tamamlayarak playoff'lara kalıyoruz. Playoff'larda ise maalesef Villarreal'e 3-2'lik skorla yenilerek Şampiyonlar Ligi'nden erkenden eleniyoruz. Yani gerçekten şok bir sonuç oldu bu benim için. Kupayı ise Bayer Leverkusen kazanmış. Süper Kupa maçında ise maalesef Barcelona'ya 2-1'lik skorla yenilmişiz. Böylelikle bu sezon kazanabileceğimiz 4 kupanın ikisini kazanmış olduk. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise forvetimiz Troy Parrott 30 gollük bir katkı sağlamış. 10 numaramız Can Uzunsa tam 38 gole doğrudan etki etmiş. Sol kanatımız Hudson Odoi ise 21 gol atarken 18 tane de asist yapmış.
Bir diğer kanatımız olan Nariman Akunzade ise 19 gol atarken 12 tane de asist yapmış. Böylelikle 9. sezonumuzun sonuna geliyoruz. Bu sezon Süper Lig'de ve Türkiye Kupası'nda gerçekten iyi bir performans sergiledik. Onun yanı sıra Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten kötü bir performans sergilemişiz. Yani gruplara 17. sırada tamamlamamızı geçin. Daha playoff'larda Villarreal gibi bir takıma elendik. Yani gerçekten kötü bir durum bizim için bu. Onun dışında da Süper Kupa'da Barcelona'ya yenildik. Yani bu sezon Türkiye Kupaları dışında gerçekten kötü bir sezon geçirdik. Ama artık iş işten geçti. Yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Ve elimizde artık 10. ve son sezonumuz kaldı. Hızlıca son sezonumuza geçelim. Kötü geçen sezonun ardından bu sezon ilk 11'imize iki tane değişiklik yapmayı düşünüyorum. Bunlardan ilki Emirhan İlkan'ı yollayarak yerine bir tane orta saha almak olacak. İkinci ve son olarak da stoperimiz Barrea'yı yollayarak yerine yeni bir tane stoper alacağız. Size söylediğim gibi iki oyuncuyu da sattım. İkisini de gerçekten iyi fiyatlara sattım. Yani transfer bütçemizi bir hayli yükselttik bu sayede. Giden oyunculardan sonra şu anda yaklaşık 155 milyon euroluk bir transfer bütçemiz oluştu. Newcastle United'dan Pedri'yi 90 milyon euro karşılığında kadromuza katıyoruz. Ronald Araujo'yu Paris Saint Germain'den 30 milyon euro karşılığında transfer ediyoruz. Yönetim bu sezon bizden Süper Lig'de şampiyon olmamızı isterken Türkiye Kupası'nı ise kazanmamızı istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise finale kalmamız isteniyor. Kadromuza kattığımız iki yeni oyuncudan sonra oluşan yeni kadromuz bu şekilde oldu. Yani bu sezon gerçekten çok iyi iki tane oyuncu kadromuza kattık. Bu oyuncular bir tık yaşlı ama pek sorun çıkarmayacak. Zaten bu son sezonumuz. Yani o kadar genç olmalarına ihtiyacımız yok. Şu anda bize bir sezonluk performans verseler yeterli bu. Ve artık bu sezonda Şampiyonlar Ligi'nde tekrardan iyi yerlere gelmeyi hedefliyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde rezalet bir performans sergilemiştik. O yüzden herhangi bir oyuncumuzun Ballon d'Or alabileceğini zannetmiyorum. O yüzden şimdi hızlıca Rebuild'imizin 10. ve son sezonunun sonuna simüle edelim. Bakalım takımımız Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir performans sergileyecek. Süper Lig'de 91 puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası finalinde ise penaltılar sonucunda Göztepe'ye yenilmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları 21 puanla birinci olarak bitirerek direkt son 16 turuna yükseliyoruz. Son 16 turunda ise geçen sezon bizi playofflarda eleyen Villarreal'i toplamda 4-1'lik skorla yenerek elemişiz. Çeyrek finalde ise geçen sezonun Şampiyonlar Ligi finalisti Nice'i toplamda 4-2'lik skorla yenerek yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde ise Napoli'yi toplamda 5-2'lik skorla yenerek 10. sezonumuzda da Şampiyonlar Ligi'nde finale yükseliyoruz. Şampiyonlar Ligi finalinde ise Atletico Madrid'i 4-1'lik skorla yenerek 10 sezonluk Rebuild'imizde ikinci kez Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon oluyoruz. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise 10 numaramız Can Uzun tam 47 gollük bir katkı vermiş. Forvetimiz Troy Perez de tam 32 gol atmış. Sağ kanatımız Neriman Akunzade ise 24 gol atarken 11'de asist yapmış. Bir diğer kanatımız olan Hudson Odoi ise gerçekten kötü bir sezon geçirmiş. 12 gol atarken 6 asist yapmış. Demir Ege Tıknaz da tam 13 gole doğrudan etki etmiş. Ve bu sezon kadromuza kattığımız Pedri ise 6 gol atarken 16 da asist yapmış. Ve Rebuild'imizin en başından beri bizimle bulunan sol bekimiz Toral Bayramov ise 4 gol atarken 8 de asist yapmış. Böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.